خلينا نصبر شوية، اصبر اصبر، خليني يطمئن.
Gazze'de vatan müdafaası gerçekleştiren Hamas'ın askeri kolu Kassam Tugayları İsrail'e keskin nişancı darbesini indirdi. Aksa Tufanı Savaşı'nın yüz yirmi dördüncü gününde düşman yoğunlaşmalarıyla yüzleşmeye ve onları yok etmeye devam eden Kassam Tugayları yeni bir video yayınladı. Kassam Tugayları'nın resmi Telegram hesaplarından yayınlanan görüntülerde Gazze şehrinin batısındaki Camiat bölgesindeki Siyonist bir subayın keskin nişancı silahıyla vurulduğu anlar paylaşıldı. Keskin nişancı atışıyla vurulan İsrail subayının can verdiği anlar saniye saniye Kassam kameralarına yansıdı. Vurulan askerin yanındaki işgalcinin yardım etmek yerine siper almaksızın olay yerinden kaçması korkaklığın seviyesini gösterdi. Bazı sosyal medya hesaplarında keskin nişancı atışıyla öldürülen askerin İsrail altı yüz birinci Tugayı'nın komutan yardımcısı rütbesinde olduğu öne sürüldü.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.